Merhaba, bu hafta yeni bir virüs dersiyle geldik. Zihinsel virüsler nasıl bizim hayatımızı etkiliyor? Ondan bahsettik. Bunların çalışma bir tarzı var, bir formu var. Onu bahsettik. 3 kategoriden ibarettir dedik. Onları da size açıkladık. 2 tanesini. Ve şimdi bugün 3. grup, C grup. C grup zihinsel virüsler bizim şeyimizle ilgili, gölge tarafımız. Bu nasıl bizi kopya çekiyor ve bizi rahatsız ediyor ya saplantılı kararlara ve itliyor bizi. Bu gölge tarafımız bizim karanlık tarafımız. Hani karabasanlık diliyle sözü geçiyor. Bastırdık ve gizledik yerimiz. Bu da kendine bir karakter oluyor ve ortaya çıkıyor. Tıpıtıp benim gibi bir şey düşün ama virüs şekli. Beni kopya çekmiş ama gölge tarafım. Bir film vardı eskiden, bilmiyorum izlediğiniz mi, neydi? Doktor neydi? Bir doktor vardı. Eski bir film bu. Bu doktor iki karakteri var. Birisi iyi ve birisi kötü. Gölge tarafı kötü, kendisi iyi bir adam. Ve bu insan iki karakteriyle savaşta sürekli. Buna benzer bu Örümcek Adam filminde de vardır. Hani bu örümcek adamın karşısında bir maskeyi takıp da başka bir siyah örümcek olarak geldi. İşte bu vesvese diyordu ki beni al, beni kullan ve ortaya girsek güçlü oluruz diye hep o gücü göstermek istiyordu. O karanlık örümcek, bu örümceğin işte, bu da ona benziyor. Bu virüs senin karanlık tarafın ve seni kopya çekerek senin istediklerini ve verecek kararlarında hep önemli bir rol imza atmak ister. Bu virüs da çok ilginç bir çalışması var. Yani bu da zararlı ve kötü ve hastalıklara, bazen doşalara neden oluyor. Ama zihinsel meditasyon, zihinsel tedaviler ve terapiler Ayurveda'da ve meditasyonlarla, eğer bunlarla tanışsan, bunlar dezavantaj değil de hatta avantaj olarak ileride işinize bile yarayabilir. O yüzden bugünkü dersimizi tekrar bir üstünden geçelim.
A grup, B grup ve C grup 3 kategoriden ibaret dedik. A söyledik, nasıl bir çalışması var, B ve bugün C'den bahsettik. C grup bizim gölge tarafımız, gizli tutup ve kapattığımız konu. Devamını gelecek haftada sizinle beraber olacağız. Daha muhteşem şeyleri duymaya hazır olun.